Merhaba arkadaşlar, Ultimate GamingTR'den herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle ne gibi gözüküyor ekran, yani bildiğiniz ekran parçalayacağız. Şöyle gördüğünüz alet edevatlarla. Bu bilmiyorum direkt parçalayınca. Bu böyle, neden böyle derseniz önceden yaptım mı lan sen derseniz de şey bir tane video çekmiştim, hatta iki tane. Ama bir hata oldu. Onlar gitti. Tamam, hiç videoya başlayalım. Bu şey galiba. Neyse kırmayayım şimdi. <laughs> Öyle bir şeydi bu şey. Buradaki ekran şimdi. Hemencik şunu sökeyim abi. Hızlıyız dede. Hızlıyız dedim de bir bok yapamadım ama. Go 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 go. Let's go. Zamanımız az böyle. Anı. Zamanımız az böyle. Şunu şuradan çıkartabilir miyim? Sorusuna yanıt istiyorum ben. Şunu şuradan çıkartırsam. Ah tamam. Gördüm seni. Diğerlerine. Aa, biraz yüksek sesle konuşacağım çünkü önceki videolarda sesim biraz kısık geliyordu. Açıl daha doğrusu bir daha. Hadi dostum. İnanıyorum yapabiliriz. Umarım bir kayıt sıkıntısı yoktur. Ki yok. Değil mi? Bakayım. Yok. Allah lan. Çıkmıyor arkadaş. Neden çıkmıyor? Epey iyi sıkmışlar. Bu epey eski bilgisayarın şeyi bu arada. Oo. Şurayı çıkartamadım ben niyeyse. Deneyeyim. Şurası çıkmıyor arkadaş ya. Piksel piksel Anadolu. Şuradan sen dur. Yok abi çıkmıyor ya. Boş ver.
Boş ver de sen bunu. Şunu çıkartacağım. Oh. Şu metal plakayı çıkartalım abi. Yok lan, onu çıkartamayız. Yoksa çıkartabilir miyiz? Vidaları gördüm abi. İlk önce şunu bir şöyle bantlamışlar mı? Yemin ediyorum bantlamışlar. Ya böyle. Bunu böyle çıkartalım. Bakalım bir bakayım yaramayacak mı acaba? Yok, yarayacak. Neyse. Oradaki hadi ama dostum. Oha, kamerayı kaydırdım. Ah. Yapabiliyorum. Yapabilirim. Neden çıkmıyorsun pislik? Kamerayı yuttum. Al sana süper AMOLED ekran amına. Böyle bir iğrenç bir espri yaparım. Oh ses sonunda gitti. Çık lan arkadaşın gibi. Çıkacaksın. Abi. Nasıl oğlum yapmışlar? O kişi oluyor. Şöyle çıkarım acaba? Bak çıkar. Git amına kodum. Hop be, çıkın lan başımdan.
Umarım kaydediyordur. Çoğalamam lazım. Lütfen bu 3 part falan olacak. Yani çok bu zamanla gidersek, yani bu hızla gidersek. Bu zaman nedir abi? Bu hızla gidersek ve binlerce video olduğunu düşünürsek. 3-4 olur. 3-4 part olur. Pırt değil abi. Tamam. Ben boş boşuna çıkarttım. Gitti böyle. Neyse. Şimdi çıkartabiliyor muyum şunu? Hayır. Şunları da yapmamız lazım. Hadi olsun. Her gün ölüyor vatandaş. Bu ekranlar. Neden öyle bir saçma cümle kurdum? En ufak bir cümle şeyim yok. Fikrim yok. Umarım video durmamıştır. Video yok. Doğru abi. Lan no no no. O video orada kalırsa bittik. Mıknatısıdır bunlar. Yes. İşte mıknatıs bir şey. Yeter çık AQ ya ha. Oh. Çık lan. Allah çek içeri düşmesin ha. Ayağımı falan düşer şimdi oradan. Senin ananı bacını dedeni kurdaktaki bebeni kim ya? Oğlum! Lan bir git amına. Çık AQ çık. Anlamıyor mu? Çıkacağıma polisimi çağırayım ya. Ne diyeyim ama. Git. Oh be ekran. Sonunda Allah'ım. Al sana plaka AQ. Da da. Al sana ekran. Arkada şuraya çıkalım, taptaze olsun. Orada video, ha video yok. Video yok abi orada diyecektim ki varmış burada. İkili var burada. Niye? Neden yani? Orası değersiz mi?
Allahu Ekber. Şimdi hop, fazla çıkarttım. Şuraya şu kenarları çıkartıp size 3D'yi gösterebilirim. Ama bizim amacımız zaten parçalamak. Ne diyor orada? Patlarsınız patlarsınız sikersiniz diyor galiba. Boş ver, biz patlatalım. Geldik en sevdiğim kısma. Bunu bir sonraki partta görebilirsiniz. Çünkü video uzadı, ciddiyim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler, abone olmayı unutmayın.